Merhaba, Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce dalgalı ve kıvırcık saçlar, jöle ve köpük kullanmaya son başlıklı videomla ilgili e, çok sorular geldi. Özellikle kokuyor mu, kokusu rahatsız ediyor mu diye. Bununla ilgili cevap olarak size bu videoyu hazırladım. Öncelikle bu kullanmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz e, kür doğal bir kür. İstediğiniz her zaman her yerde yapabilirsiniz. Kimyasal madde içermiyor. Doğal ve malzemeleri bulmak çok kolay. Hazırlanması çok kolay. Banyodan banyoya kullanabilirsiniz. Ee, ve hazırlamış olduğunuz solüsyonu bir hafta boyunca dolapta muhafaza edebilir. üç günde bir ya da dört günde bir kullanabilirsiniz. Kullanacağınız zaman buzdolabından çıkardığınızda ılıtıp saçlarınıza kullanabilir. Daha sonra da bigoyla kurutabilirsiniz. Şimdi gelen sorular. bir. Koku yapıyor mu? Koku yapmıyor arkadaşlar. Çok denedik bunu. Ablam denedi, kız kardeşim denedi, ben denedim. Koku yapmıyor. Pek çok kişiye bunu sorduk. Dedik ki arkadaşlar, yakınımızdaki kişilere, yani böyle birebir yan yana olduğumuz arkadaşlarımıza sorduk. Dedik ki bir koku alıyor musunuz? Genelde gelen cevap hayır, herhangi bir kötü koku almıyoruz dedikleri zaman hmm, tamam dedik. Ve bunu çok kez denedik ve herhangi bir olumsuz geri dönüş olmadı bize. Ee, herkesin severek kullanacağına inanıyorum. En azından jöle köpük gibi içinde kimyasal maddelerin çok olduğu ürünleri kullanmaktansa bu hazırlamış olduğumuz kürü kullanmanız çok daha sağlıklı olacak. Haftada bir saçlarınıza mutlaka bakım yapmayı, on beş günde bir bakım yapmayı unutmayın. İşte bakım yağları var, özel kremler var. Bunları kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi bu kürün nasıl bir faydası var? Birincisi, bakın, çok sert değil. Jöle ve köpük gibi çok sert değil. Çok doğal duruyor. Ve bir de parlaklık veriyor saçlarınıza. Bakın çok doğal bir parlaklığı var. Rahatsız etmiyor. Hatta bununla ilgili çok geri dönüş oldu. Çok doğal görünüyor saçlarınız. Ee, bu kürle de çok doğal bir dalgası var. Ben e, bu kürü kullanmazsam eğer, jöle ve köpük kullanmazsam eğer şöyle bir kocaman bir kafaya <laughs> sahip oluyorum. Bu e, kürle çok daha iyi, e, çok fazla kabarmayan ama ben e, kabarık saça alışık olduğum için kabarık saçı seviyorum aslında. Ama istediğim kabarıklıkta şu an. İstediğiniz zaman kullanabilirsiniz. E, parlaklık veriyor. E, ablam bunu kullandı. Saç dökülmesin diye hazırladığı bir kürdü bu. Saçların dökülmesini azaltıyor arkadaşlar. Kesinlikle azaltıyor. Hani tamamen tabii bitirmeyebilir ama benim saç dökülmemi azalttı. Ablamın saç dökülmesini azalttı. Kız kardeşimin saç dökülmesini azalttı.
Kız kardeşim de bunu saçım dökülmesin diye kullandı. Kız kardeşimin saçları da dalgalı, biraz kıvırcığa yakın bir dalgası var onun. O da dedi ki abla ben bu ürünü kullandıktan sonra artık jöle ve köpük kullanmaya ihtiyaç duymuyorum dedikten sonra da ben de kullanmaya başladım. sekiz aydır ben bunu kullanıyorum. Bugüne kadar herhangi bir yan etkisini görmedim. Ee, kötü koku duymadık. Yanıp yakınlarımızdakileri de rahatsız etmedi. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonunda bu kürü nasıl hazırlıyoruz? Bunu sizinle paylaşıyorum. Ee, kısaca videoyu devam etmek istemeyen arkadaşlarımız olabilir. Ben size yine de tarifi vereceğim. Ee, bu iri bir baş soğan, iki ya da üç diş sarımsak. Eğer sarımsak kokusundan hoşlanmıyorsanız bir diş kullanabilirsiniz. Hiç hoşlanmıyorsanız sarımsak kullanmayabilirsiniz. Sadece soğan kürüyle de bunu yapabilirsiniz. Soğanı ince ince doğruyoruz. Sarımsağı ince ince doğruyoruz. iki su bardağı su koyuyoruz ve kaynadıktan sonra on beş dakika daha kaynatıyoruz ve onu süzüyoruz. Ve süzdüğümüz suyu saçımıza kullanıyoruz. İyi günlerde kullanın. Videonun devamını izlemeyi unutmayın. Daha ayrıntılı isterseniz ilk videomu izleyebilirsiniz. Bu arada o videoda bana dediler ki çok yorgun görünüyorsun. Evet, o videoyu çektiğimde gece saat üçtü. O yüzden çok yorgun görünüyorum. Herkese e, selamlar, sevgiler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Evet, e, soğan ve sarımsak ve iki su bardağıyla haşladık. Soğan ve sarımsağı. on beş dakika kaynattık. Daha sonra bunu bir tel süzgeçten geçirerek süzüyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir sıvı elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, soğan sarımsak kürümüz hazır. Soğumaya bırakacağız. Şöyle soruları duyar gibiyim. Ya soğan sarımsak kokmuyor mu diyeceksiniz. Hayır, çok denedik bunu. Ben denedim, kız kardeşim, ablam, eşime, eşimle denettim. Hayır, böyle bir koku alınmıyor. Kimse bu kokudan rahatsız olmuyor. Soğan sarımsak kokusu duyulmuyor. Her topluma girdiğimizde sorduk. Bir koku alıyor musunuz? Rahatsız edici bir koku hissediyor musunuz diye. Hiçbir zaman bir e, olumsuz bir geri dönüş almadık. O yüzden çok rahatlıkla günlük hayatınızda kullanabilirsiniz. Nasıl kullanacağımızı biraz sonra size göstereceğim.
Merhaba arkadaşlar, kıvırcık ve dalgalı saçlar için hazırlamış olduğumuz solüsyonu saçlarıma ben banyodan sonra dökerek, yani başından aşağı dökerek böyle suyu yediriyorum. Ama siz isterseniz fıs fısla da bu saçlarınızı ıslatabilirsiniz. Kuru saçı kullanabilirsiniz, nemli saçı kullanabilirsiniz. Ee, ve çok memnun kalacaksınız. Şimdi ben e, kurutmaya geçiyorum. Bigo ile kurutacağım. Evet arkadaşlar, kurutma işlemimiz bitti. Bakın, kuruttuk saçlarımızı. Görmüş olduğunuz gibi gayet doğal.